Düşman minyonların gelmesine 5 saniye. Tüm kahramanlar savaşa!
Buralar benim av bölgem.
Sıradaki minyon dalgasını beklerken ilave kaynak toplamak için ormana girebiliriz.
Hemen çık oradan. Hemen çık oradan.
Bir düşmanı katlettin.
Güneş senin için batıyor. En parlak ışık, en karanlık gölgeleri getirir.
Bir dost katledildi.
Bir dost katledildi. Aman vermiyor. Hükmüne son.
Karşılaşma ilerledikçe dirilmek daha uzun sürer.
Buralar benim av bölgem. Karanlığı del.
Bir düşman katledildi. Bir düşman katledildi. Bir düşmanı katletti. Tiran ve derebeyi doğdu.
Güneşe şükredin.
Mancınıklar doğdu. Takımın kuleyi yerle bir etti. Bir düşmanı katletti. Seriye bağladı. 2'de 2.
Güneş senin için batıyor.
3'te 3. İşaretçi konumuna saldır. Yerle bir etti. Bir dost katledildi. Sınır tanımıyor. Bir düşman katledildi. 2'de 2. 3'te 3. İşaretçi konumuna saldır. Yerle bir etti.
Efsanevi. 2'de 2.
Güneş senin için.
3'te 3. Bir düşman katledildi. 4'te 4.
Güneş senin için.
Katliam. Harikalar yaratıyor.
Güneşe şükredin.
Bir düşman katledildi. 2'de 2. Katliam. Takımın kuleyi yerle bir etti. Efsanevi. 2'de 2. Hükmüne son.
Pes etme. Döndüğünde savaşa devam edeceğiz.
En parlak ışık, en karanlık gölgeleri getirir.
Bir düşmanı katletti. 2'de 2.
Güneş senin için batıyor.
Aman vermiyor. 2'de 2. Takımın kuleyi yerle bir etti. Bir dost katledildi.
Hemen çık oradan.
Kuleler onların menzilinde bir.
İşaretçi konumuna saldır. Yerle bir etti. Seriye bağladı.
Güneş senin için batıyor.
Hemen çık oradan.
Kuleler, onların menzilinde bir düşman kahramanına saldırırsan seni hedef alırlar.
Seriye bağladı. Harikalar yaratıyor.
Güneş senin için batıyor.
Aman vermiyor. Bir düşman katledildi. 2'de 2. 3'te 3. Katliam. Zafer.